Arkadaşlar merhaba. Bilgisayara karşı oyna serimiz devam ediyor. Stockfish seviye 5'te maçımıza başlıyoruz. Stockfish beyazlar, biz ise siyahlarız. Stockfish beyazın önünü açtı, vezirin önünü açtı. Biz de vezirin önünü açıp dediğimiz gibi orta sahaya hakim olmaya çalışacağız. Buraya bir baskı var. Biz bunu çıkıyoruz. Eğer o çıkarsa biz de sürmeye devam edeceğiz. Dikkat ederseniz şu tarafımız zayıf bir nokta. Şuraya ve şuradan şuraya bir baskı yapabilir. Biz ne yapalım? Hemen önce şuraya bir piyonla çıkalım. Evet, Stockfish seri olarak saldırmaya devam ediyor. Buraya da bir piyon sürelim. Şunu iki sürersek gidemiyoruz. Acaba şöyle yapsak belki orta sahayı kapabiliriz. Evet. Şu piyonu sürüp burada bir seri yakalayabiliriz. Stockfish buradan saldıracak gibi. Buradan rok yapıyoruz. Evet, Stockfish saldırmaya devam edecek. Savunma yapıyor şu anda. Burada ana amaç şudur. Gelişmemiş taşlarımızı oyuna sokmak. Şu anda şu piyonumuz, şu filimiz kaldı. Buna da güzel bir yer bulmamız lazım. Onun için bunu çift çıkalım. Sonra atımızı buraya süreriz. Yerse biz de yeriz. Aynen öyle. Orta sahayı kapma yarışması var şu anda. Biz piyonumuzu sürmekle devam edelim. Şuraya bir zincir oluşturduk. Bunu da yedik. Belki bütün şeylerimizi buradan devam ettirebiliriz. Vezirimize burada güzel bir yer bulabiliriz. Veyahut da şuraya getirip şuradan sürüp şuraya da geçebiliriz. Bir şekilde bir bakalım. Şu fili buraya aldıktan sonra şu piyonu sürüp şuradan şuraya bir baskı yapabiliriz. Eğer bizi yerse de filimizi o yüzden dolayı buradan çıkardık. Şimdilik şu piyonu bir sürelim. Ama ondan önce dikkat ederseniz şurada bir boşluk söz konusu. O yüzden önce şu piyonu sürüyoruz. Biz de yiyoruz. Dediğimiz gibi şahımızın kaçabileceği bir yer var. Evet, şu anda vezirimize bir baskı var. Eğer buraya koyarsak atın gidebileceği bir yer kalıyor mu bir bakalım.
Evet. Şu anda biz bunu aslında piyonla mı yesek? Bir karar verelim. Eğer bununla yersek atı buraya getirip şuradan bizi tehdit edecek. Biz en iyisi şununla yiyelim. Böylece şunun zinciri bozulmasın. Evet, şu anda bizi buradan istiyor. Biz şu anda 3 puan öndeyiz. Dolayısıyla vezirlerimizi rahatlıkla değiş tokuş yapabiliriz. Evet. İstemiyor. Şöyle bir şey yapabiliriz. Buraya baskıyı arttıralım. Eğer baskıyı arttırırsak bunu yediği vakit biz de yiyebiliriz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu atımızı da biraz oyuna yaklaştıralım. Eğer buraya gelirse biz direkt bunu yiyelim. Evet, şu anda bir an önce rok yapmak istiyor. Bu yüzden dolayı biz öncelikle şurayı yapıp şuradan şu roku bozmaya çalışacağız. Gördü bunu. Şöyle yaptık. Evet, yemedi. Çünkü eğer yeseydi biz şuradan gidip şu veziri düşürmüş olacaktık ve roku bozacaktık. Şimdi şunu buraya getirip şu atı buradan almamız lazım. Aslında şuraya götürecektik. Yanlış oynadık. Olsun. Şu piyonumuzu da yedik. Hala 4 puan öndeyiz bu arada. Önde olduğumuz için hiç tereddütsüz direkt alalım. Evet. Şu anda dediğim gibi önde olduğumuz zaman hemen değiş tokuş yapmalıyız. Evet. Şu anda ne oldu? Dikkat ederseniz karşı tarafın sadece bir kalesi var. Bizim kalemiz ve atımız var ve vezire gitmekte olan bir piyonumuz da var. Şuraya bir baskı yapalım. Bunu sürersek karşı taraf bizi yerse biz de vezir çıkacağız. Dolayısıyla yiyemez. Aynen öyle ve o kaleyi de bitirmiş oluyoruz. Aynen öyle. Şu anda çok iyi bir pozisyondayız. Evet, şurada hemen adam değiştiriyoruz. Piyonlarla oluşturabileceği tehlikeyi şimdiden engellememiz lazım. Şahı oyuna sokuyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Şurada geçer bir piyon elde ettik. Bunu da değiştirelim. Şunu da değiştirelim. Onu yerse bunu yiyeceğiz. Evet. Ve şuraya bir zincir oluşturduk. Artı şuraya da oluşturduktan sonra buradan vezir yapacağız.
Dediğim gibi şuradan sürmeye başlıyoruz. 1. Seri bir şekilde. Şunu da buradan kaldıralım. Getirelim buraya. Biraz daha getirelim. 2, 3. Aslında şurada şöyle yapabiliriz. Bunu yapıp şurada bir nehir oluşturuyoruz. Dolayısıyla yukarıya çıkamaz. Rahat bir şekilde vezir ya da kale yaparak oyunu kazanıyoruz. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız. Şimdi oyunun hızlı halini inceleyeceksiniz. İyi günler arkadaşlar.